İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Pek çok sizlerle her gün pek çok iş ilanı paylaşıyorum. En çok beklediğiniz iş ilanlarından bir tanesi iki yüz yirmi üç tane kadrolu personel alımı İSKİ'ye yapılacak arkadaşlar. İSKİ'yi bekleyen çok var. O yüzden ilan hemen yerine girer girmez sizlerle paylaşmak istedim. İSKİ iki yüz yirmi üç personel alımı yapacağını duyuran İ B B farklı kadrolarda personel alacak. İ B B İSKİ personel alımı ilanına başvuruda bulunmak isteyen adaylar on beş Ağustos ve on dokuz Ağustos tarihleri arasında Türkiye nokta gov nokta tr adresi üzerinden elektronik ortamda başvuru formunu dolduracaklardır. Adaylardan istenilen bilgi ve belgeler kurum tarafından E-Devlet kapısı üzerinden temin edilecektir. Arkadaşlar, kadrolar ve başvuru şartları. beş laborant alımı için tarımsal laboratuvar, laboratuvar, e, laboratuvar teknolojisi ön lisans programlarından birinden mezun olma niteliği aranıyor. on beş tane ekonomist. Yine ekonomiyle ilgili bölümlerden mezun olma şartı var. iki biyolog alımı var arkadaşlar. Yine benzer alanlardan mezun olma şartı var. Lisans istiyor. üç tercüman alımı için mütercim tercümanlık veya mütercim tercümanlık lisans mezun olma şartı var. on dört teknisyen için bakalım hemen elektrik elektronik dallarından, endüstriyel otomasyon ve teknolojisi alanı gibi alanlardan mezun olma şartı var. on iki teknisyen için yine ortaöğretim kurumlarının inşaat teknolojisi alanı ve dalları veya ahşap teknolojisi alanı dallarından mezun olma şartı var. dört teknisyen alımı için ortaöğretim kimya teknolojisi alanı mezun olma şartı var. yedi teknisyen alımı için ortaöğretim kurumlarının makine teknolojisi alanı dallarından mezun olma şartı var. beş tekniker için bilgisayar programcılığı, bilgisayar programcılığı, internet, bilgisayar programlama, bilgisayar teknolojisi ve programlama, web teknolojileri ve programlama ön lisans şartı var arkadaşlar. beş tekniker alımı için elektrik ve elektronik teknolojisi ön lisans. dört tekniker alımı için elektronik, elektrik elektronik, endüstriyel elektronik, elektronik teknolojisi, elektrik ve elektronik teknolojisi, elektrik elektronik teknikerliği ön lisans şartı var. altı tekniker için harita, harita kadastro, harita ve maden ölçme, harita teknikerliği, harita ve kadastro ön lisans şartı var. yedi tekniker için inşaat, inşaat teknikerliği, inşaat teknolojisi ön lisans şartı var. üç tekniker için kimya ve kimya teknolojisi ön lisans mezunu şartı var. altı tekniker için makine resim konstrüksiyon, makine resim ve konstrüksiyon, bilgisayarla destekli makine resim, konstrüksiyon, bilgisayar destekli teknik çizim, makine resim ve konstrüksiyonu ön lisans programlarından birinden mezun olma şartı var derken, evet, e, kelimeyi de okuyamadım. üç tekniker alım için otomotiv tasarım ve imalat, otomotiv satış sonrası hizmet, motor otomotiv, motor otomotiv, otomotiv endüstrisi, otomotor teknolojileri, otoelektronik, elektrik, elektronik, otomotiv tamir ve bakım, otomotiv teknolojisi ön lisans istemiş. üç tane de mühendis alıyor arkadaşlar. Başka mühendis alımı da var.
üç mühendis alımı için bilgisayar mühendisliği, bilgisayar bilimleri mühendisliği, bilgisayar bilimi mühendisliği, bilişim sistemleri mühendisliği, bilgisayar ve enformatik mühendisliği, kontrol ve bilgisayar mühendisliği lisans istemiş. Haliyle mühendis olunca on iki mühendis alımı için bilgisayar mühendisliği, bilgisayar bilimleri mühendisliği, bilgisayar bilimi mühendisliği, bilişim sistemleri mühendisliği, bilgisayar ve enformatik mühendisliği, kontrol ve bilgisayar mühendisliği lisans istemiş. beş mühendis alımı için çevre mühendisliği lisans istemiş. on sekiz mühendis için çevre mühendisliği lisans. altı mühendis için elektrik mühendisliği lisans. beş mühendis için elektrik elektronik mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği lisans. iki mühendis için elektronik ve haberleşme, haberleşme mühendisliği, telekomünikasyon mühendisliği lisans. bir mühendis için endüstri mühendisliği, endüstri mühendisliği sistemleri mühendisliği, endüstri ve sistem mühendisliği, sistem mühendisliği, üretim sistemleri mühendisliği, üretim mühendisliği, imalat mühendisliği lisans. Bir mühendis için endüstri mühendisliği, endüstri sistemleri mühendisliği, endüstri ve sistem mühendisliği, sistem mühendisliği, üretim sistemleri mühendisliği, üretim mühendisliği, imalat mühendisliği lisans. Ayrı bir mühendis alımı için gıda ve gıda işleme mühendisliği lisans. on mühendis için jeo, jeodezi ve fotogrametri mühendisliği, jeodezi ve haritacılık, harita mühendisliği, geometrik lisans mühendisliği lisans. Bir mühendis için hidrojeoloji mühendisliği lisans. beş mühendis için inşaat lisans. yirmi beş mühendis için inşaat mühendisliği lisans. Bir mühendis için jeoloji mühendisliği lisans. Bir mühendis için kimya, kimya mühendisliği, kimya ve süreç mühendisliği, kimya ve proses mühendisliği, kimya mühendisliği ve uygulamalı kimya lisans. dört mühendis için kimya mühendisliği, kimya ve süreç mühendisliği, kimya ve proses mühendisliği, kimya mühendisliği ve uygulamalı kimya lisans. Bir mühendis için kontrol ve otomasyon mühendisliği lisans. İki mühendis için makine mühendisliği, makine ve imalat mühendisliği, makine ve üretim mühendisliği, makine ve malzeme mühendisliği lisans. sekiz mühendis alımı için makine mühendisliği, makine ve imalat mühendisliği, makine ve üretim mühendisliği, makine ve malzeme mühendisliği lisans mezunu olma şartı var. Bir mühendis için mekatronik mühendisliği ve mekatronik sistemler mühendisliği lisans. Bir mühendis alımı için metalurji mühendisliği, metalurji ve malzeme mühendisliği, malzeme mühendisliği, malzeme bilimi mühendisliği, malzeme bilimi ve nanoteknoloji mühendisliği, nanoteknoloji mühendisliği, malzeme ve seramik mühendisliği, seramik mühendisliği lisans. İki mühendis için enerji mühendisliği ve enerji sistemleri mühendisliği lisans. Bir restoratör için restorasyon ve restoratör konserva, konservasyon, kültür varlıklarını koruma ve onarım, taşınabilir kültür varlıklarını koruma ve onarım lisans.
üç mimar için mimarlık lisans, bir kimyager için kimya lisans, bir peyzaj mimar için peyzaj mimarlığı, peyzaj mimarisi ve kentsel tasarım, kentsel tasarım ve peyzaj mimarisi, kentsel tasarım ve peyzaj mimarlığı, peyzaj mimarlığı ve kentsel tasarım lisans. Evet. Alınacak kadrolarda istenen özel şartlar bunlar da arkadaşlar. Tek tek sizlerle paylaştım. Şimdi kısaca özel şart, pardon, aranan pozisyonlar için şartlar bunlardı. Şimdi diğer şartlara bakalım. Evet, her, kamu kurum ve kuruluşlarından herhangi bir sebeple çıkarılmamış olmak, otuz yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Bunun dışında e, denklik belgesi istemiş yurt dışında okuyanlar için, yabancı dil şartı aranan pozisyonlar için e, yabancı dil sınavı eşdeğerliliğini belirleme yönergesine göre işlem yapılacakmış. Bunun dışında yükseköğretim kurumundan lisans programından mezun olanlardan Y D S şartı aranmayacak demiş, yüzde yüz yabancı dili olanlardan. Evet, başvuru esnasında adaylardan istenen belgelere bakalım. Sınava girmek isteyen adaylar on beş Ağustos on dokuz Ağustos tarihleri arasında Türkiye nokta gov nokta tr adresi üzerinden elektronik ortamda başvurularını dolduracak, dolduracaklardır. Adaylardan istenen bilgi ve belgeler kurum tarafından E-Devlet Kapısı üzerinden temin edilecektir. Başvuru tarihi, şekli ve süresi az önce bahsettiğim Türkiye nokta gov nokta tr üzerinden yapılacaktır. Beyan edilen bilgiler için ihtiyaç duyulması halinde adaylardan belge istenebilecektir. Adaylar sadece bir başvuruya başvurabileceklerdir. Bir pozisyona başvuru yapabileceklerdir. Süre içinde yapılmayan ve eksik başvurulardan kurum sorumlu değildir. Posta ve e-posta yolu ile baş yapılan başvurular dikkate alınmayacaktır arkadaşlar. Başvuruların değerlendirilmesi nasıl olacak? Hemen bakalım. Lisans mezuniyeti gerektiren pozisyonlara başvuruda bulunan adaylar için pozisyona ilişkin mezuniyet notu ile bölüm notunun Ö S Y M tarafından açıklanan Y K S iki bin yirmi bir yılı Y K S sonucunda oluşan taban yerleştirme puan üzerinden hesaplanan not eşit şekilde etkilediği başarı puanı belirlenecekmiş. Bunun dışında arkadaşlar beş katı kadar aday çağrılacak. Ee, sınava girmeye kazanan adayların listesi yirmi dokuz Ağustos tarihinde İSKİ nokta gov nokta tr adresinden açıklanacak. Sınavın yeri, zamanı ve konularına bakalım. Sözlü sınav on iki Eylül yedi Ekim tarihleri arasında İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü Güzeltepe Mahallesi'nde yapılacak. Personel alım işleminin diğer aşamaları yapılacak sınav ve sonuçlarına bağlı olduğundan sınava katılmamaya yönelik olan hiçbir mazeret kabul edilmeyecekmiş arkadaşlar. Sözlü sınav konularına bakalım. T C Anayasası, Atatürk İlke ve İnkılap Tarihi, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, Mali İdareyle ilgili temel mevzuat.
Evet, bunun dışında kamu görevlileri etik davranış ilkeleri ile başvurusu usul ve esaslar konu hakkında yönetmelik konuları ile pozisyona ilişkin mesleki ve uygulamalı bilgi ve yeteneğin ölçülmesi şeklinde olacak sınav. Sınav değerlendirmesini geçiyorum arkadaşlar burayı. Sınav sonuçlarına başarı listesini kurumumuzun genel ağ sayfasında w w w nokta iski nokta gov nokta t r ilanından itibaren yedi gün içinde yazılı olarak Güzeltepe Mahallesi'nde az önce e, belirttiğim adres arkadaşlar. İSKİ İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü İnsan Kaynakları Müdürlüğü altıncı kat altı yüz iki nolu odaya itiraz edebilirler, itiraz etmek isteyenler. Bunun dışında atama yapılacak pozisyona ilişkin görev yeri tüm ilçeler demiş, hizmet ihtiyacına göre değişebilir. Evet, bunun dışında e, genel olarak sanırım sizlerle bütün ayrıntıları paylaştım arkadaşlar. Şimdi İSKİ nokta gov nokta tr'den e, daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Ayrıca bu ve buna benzer pek çok iş ilanı sizlerle her gün paylaşıyorum. İş ilanlarını kaçırmamak için kanalıma abone olup beni düzenli takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Bu iki yüz yirmi bir iki yüz yirmi üç kadrolu İSKİ ilanını çok bekleyen aday var. Bunu da ilanınızı, e, başvurunuzu yapmayı unutmayın. Beni her gün düzenli takip edin. En kısa sürede dilediğiniz işe yerleşmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.